Herkese merhabalar. Taktikler dersimize hoş geldiniz. Bugün sorular üzerinde matematikten taktikler göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Kısa yollar. Hadi dersimize başlayalım. Aşağıdakilerden hangileri daima doğrudur diyor. Kök x bir çift tam sayı ise x de çifttir. Hemen bakalım, inceleyelim. Kök x eğer bir tam sayıysa bakalım kök x a gibi bir tam sayıya eşit olsun. Bakalım her tarafın karesini alırsak, x eşittir a kare olur. Şimdi eğer çift tam sayısı arkadaşlar, a çift tam sayısı, a'nın karesi de kesinlikle çift tam sayı olmak zorundadır. O zaman x de ne olacaktır? Bir tam sayı olmak, çift bir tam sayı olmak zorundadır. Onun için birinci öncülümüz doğrudur. 2x üzeri küp bir tek tam sayı ise x tam sayı değildir diyor. Hemen inceleyelim. Şimdi 2x'in küpü arkadaşlar diyor ki bir tam sayı ise x buradan bir tam sayı değildir diyor. Şimdi bir defa 2'yi biz bir sayının küpüyle çarptığımız anda kesinlikle çift olmasını biz bekliyoruz. Tek tam sayı olduğunu ifade ettiği için, yani tek bir tam sayı olduğu için demek ki x'in altında arkadaşlar, yani bir rasyonel gibi bir sayıdır ve buradaki b ile 2 birbirini götürecektir. Ancak o durumda tek bir tam sayı elde edebiliriz. Onun için x burada arkadaşlar kesinlikle tek bir tam sayı değildir. İkinci öncülümüz de doğrudur. Peki üçüncü öncüle bakacak olursak 5x kare artı 2 bir çift tam sayı ise x çifttir diyor. Hemen inceleyelim burada. 5x kare artı 2'nin bir çift tam sayı olduğunu ifade etmiş. Şimdi burası çifttir. Evet. Burası da arkadaşlar çift olmak zorunda ki iki çift sayının toplamı ancak çift elde edebiliyoruz. Peki 5 çarpı x kare çift her zaman çift midir? Yani x yerine arkadaşlar kök 2 yazdığımız anda, mesela kök 2 yazdığımız anda kök 2 mesela bir tam sayı değil ve çift de değil. Onun için arkadaşlar kök 2 burada sağladığı için her zaman, yani daima doğruluğu olmaz. Bu yanlış olur. X eleman doğal sayı olmak üzere x faktöriyel bölü 2 bir tek tam sayı ise x çifttir. Hemen inceleyelim arkadaşlar. X faktöriyel bölü 2. Hemen şurada mesela x tek sayı tam sayısı x sonuç tek tam sayısı x çifttir diyor.
Şuradan hemen 6'yı 3'ü verecek olsak arkadaşlar. X'i tek verdim. 3 faktöriyel bölü 2'den eşittir 3 çarpı 2 bölü çarpı 1 bölü 2'den. Şunlar da gitti. Sonuç dikkat edin tek çıktı ama bu sonuç çift diyor. Bu da yanlış. Onun için doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Geçelim ikinci soruya bakalım. X bir tam sayı olmak tam sayı ve eksi x ile x eksi 4 arasında bu sayılar da dahil olmak üzere toplam x kare eksi 71 olduğuna göre toplamı x kaçtır bize buradan diyor. Şimdi arkadaşlar hani biliyorsunuz mutlak değer içerisinde x eksi 2 küçük eşittir 3 gibi bir şey düşünün değil mi? Burada eksi 3 küçük eşittir x eksi 2, o da küçük eşittir 3'ten. Eksi 1 küçük eşittir x, o da küçük eşittir 5 gibi aralık yazabiliyorduk. Peki aynı şekilde şurayı düşünecek olursak şimdi eksi x ile x eksi 4 arasındaki tam sayılara bir bakalım. Şimdi burada neler var? Şimdi eksi x var. Sonra eksi x artı 1 var. Eksi x artı 2. Eksi x artı 3. Eksi x artı 4. Bu şekilde arkadaşlar sonsuza gidecektir. Yani bu sayıların toplamını bizden istediği için o zaman arkadaşlar şu şekilde bak x eksi x artı 4 birbirini götürür. Demek ki arada kalan sayılar arkadaşlar bu sayılar da dahil olmak üzere ne olacaktır? Sadece şurası kalacaktır. Şurayı toplayacak olursak eksi 4x 1, 2, 3, 4 eksi 4x artı 6'nın eşittir x kare eksi 71 olduğunu söyleyebiliriz. Peki şunu şöyle toparlayacak olsak şuraya x kare artı 4x eksi 77'nin eşittir 0 olduğunu söyleriz. Peki burayı nasıl açabiliriz? 11'e eksi 7, şurayı da x'e x olarak ayırdık mı? X'in buradan arkadaşlar 7 olduğunu söyleyebiliriz. Peki hocam niye eksi 11 olabilir? Evet, eksi 11 de olabilir burada x. Ama şıklarda sadece 7 olduğu için doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Oğuz arkadaşı Kübra ile kendi modellediği üslü sayı çalışmasını anlatıyor. 2 üzeri 3'ün modellenmesini ve sonucunu aşağıdaki üçgen şeklinde Kübra'ya gösteriyor. Yani şu şekilde bir durum olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şu sayı tabana, şuradaki sayı da üste yazarak şu köşedeki sayıyı elde ediyor. Yani şöyle bir kuralı olduğunu görüyoruz. Yukarıdaki verilen modellemeye göre x bölü y'nin oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şurası 3 üzeri 3, yani şurası 27'dir demek ki. Yani 3 üzeri 3 olarak yazayım. Şurası 3 üzeri 3. Şurada şunun üzerine gelecek. Demek ki x arkadaşlar 3 üzeri 9 olacaktır. X'i bulduk. Hemen yazalım şuraya. X eşittir 3 üzeri 9 olacaktır.
Tamam. Peki şuraya bakalım. 3 üzeri 3, şurası 3 üzeri 3 olur. 3 üzeri 3. Peki şurası ne olacaktır arkadaşlar? Y dediğimiz şey de 3 üzeri 27 olacaktır. Y eşittir 3 üzeri 27 olacaktır. Peki x bölü y istiyor bizden. Hemen şu yan tarafa yazalım. X bölü y eşittir 3 üzeri 9 bölü 3 üzeri 27'den şu da yukarı çıkar. Bu da eşittir 3 üzeri eksi 18 olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet, bir öğrenci 10 kuvvetlerinin açılımını yazmasıyla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Aynı rakamı eşit sürede yazdığına göre diyor. Bu öğrenci şu sayıyı kaç saniyede yazar? Şimdi 10 üzeri 10'u arkadaşlar bu öğrenci kaç saniyede yazmış? 10 üzeri 10, 10 üzeri 10'u. Demek ki arkadaşlar 10 üzeri 10'u yazabilmesi için bir başa bir 1 yazması lazım. Doğru mu? Evet, bir 1'i yazacak. Ondan sonra 10 tane 0'ı yan yana yazacak. Peki şöyle 10 tane 0, yani şurada 10 tane 0 olacak. Peki 1 1, yani hatta şöyle bir modelleme yapalım. 1'i x saniyede yazsın. 0'ı da y saniyede yazsın. Burada kaç tane 1 var? Bir tane 1. Demek ki x saniye geçti burada. X saniye artı kaç tane 0 yazdı? 10 tane. Demek ki 10y saniye geçti. Toplamda kaç saniye geçiyor? 13 bölü 6 saniye geçmiş. Hemen ötekisini de yazalım. 10 üzeri 15'i de 10 üzeri 15'i de bir yine 1 yazacak arkadaşlar. Sonra 15 tane 0 yazacak. 15 tane 0'ı şu şekilde yan yana yazacak. Şurada 15 tane 0 olacak. Bir 1. Demek ki arkadaşlar burada x artı 15y'nin de 19 bölü 6 olduğunu görüyoruz. Peki şuradan x ve y'yi bir şey yapalım, toparlayalım. X artı 10y eşittir 13 bölü 6. X artı 15y'nin de eşittir 19 bölü 6 olduğunu görüyoruz. Şuraya eksiyle çarpacak olursak arkadaşlar şu x'ler gider. O zaman 5y'nin eşittir 1 olduğunu, y'nin de buradan 1 bölü 5'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Peki y 1 bölü 5 ise hemen şuraya geçiyorum. Y 1 bölü 5 ise x kaçtır? Y yerine 1 bölü 5 yazarsak x artı şuradaki y yerine 1 bölü 5 yazıyorum. 2 eşittir 13 bölü 6'dan x'in de arkadaşlar buradan 1 bölü 6 olduğunu görüyoruz. Demek ki y 1 bölü 5, x 1 bölü 6. Peki buradan arkadaşlar kaç tane x ve kaç tane y olduğunu, 3 tane 1 var. Demek ki 3 tane x, yani bizden 3x Artı kaç tane sıfır var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sıfır da var. Yani 5y'nin toplamını istiyor. Getir bunları yerine yazalım. X yerine 1 bölü 6 yazarsak 3 çarpı 1 bölü 6 artı 5 çarpı 1 bölü 5'ten bu işlemin sonucu arkadaşlar şuradan 1, şuradan da 1 bölü 2 kaç olacaktır? 1,5, yani 3 bölü 2 1,5 saniyede demek ki bu sayıyı yazacaktır. Evet, 5. soruyu da arkadaşlar size bırakmak istiyorum. Siz kendiniz çözersiniz. Videomuzun yorum kısmına cevaplarınızı paylaşırsınız bizimle. Yorum kısmında arkadaşlar bu soruyu tartışırız.
Herkese merhabalar. Arkadaşlar, eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, daha çok video istiyorsanız abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Facebook, Twitter, Instagram hesaplarımızdan bizi takip edebilir, yorum ve önerilerde bulunabilirsiniz. A küp Matematik herkese başarılar diler.